Selam arkadaşlar. Bugün bakalım hayırlısı. Yine girdim ormana. Uzaktan baktım. Bazı yerlerde böyle kayalıklar ağaçların arasından böyle sivriliyor ama şimdi girdim içeri. Bir bakalım nerede ne var. Şüpheli yerler var mı? İşarettir, sunaktır, kasadır. Kasalar zaten kapalıdır büyük ihtimal. Bir bakalım. Görelim. Varsa bir şeyler maceracı kaçırmaz diyorsunuz. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Macera başlasın diyorum. Like'lara basalım ve maceraya başlatalım. Tanım, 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 tanım. <laughs> Bayağı derin ha. Bayağı derin. Güzel. Bak şimdi burada bir tane ayı patisi var, görüyor musunuz? Dört parmak. Şöyle göstereyim. Bir kere daha. Ayı izi var, ayı. Dümdüz kayada. Niye acaba? He? Var mıdır bir şeyler? Olsa da olur. O yüzden içimizde şüphe kalmasın. Şöyle bir makine tutalım. Devam. Daha arkaya doğru bayağı yerler var. Bakılacak bayağı yer var bugün anlaşıldı. Güzel, güzel. Güzel bir yere denk geldim. Hadi bakalım.
Tam burada bir enteresanlık var. Görüyor muyuz? Neredeyim? Girdim altına, dedim buradan başlatayım mı? Bayağı büyük bir kaya ve etrafında, altında daha doğrusu böyle parça parça kayalıklar var. Bak mesela şunlar üst üste konulmuş gibi görüyoruz. Böyle böyle devam ediyor. Bakalım şimdi. Burasını açtık. Burasını açtık. Bir şey var mı? Yok. Bunun altında var sanki. Komple açılacak. Burası tavan yapısı çok güzel. Tavanı diyebilirim. Buranın tavanı. Hop, kamerayı yakalayayım. Son şeyine kadar saldığım için uzaktan da biraz yakaladı. Güzel. Buracıkta bir küçük çalışma yapalım. Küçük dediğim bayağı büyük bir kaya aslında ama çıkar diye ümit edeyim. Çünkü bunlar görüyorsunuz zaten konuma birbirinin üzerine konuma olduğu belli. Ama ne için koymuşlar? Orası belli değil. İlla bir şey saklamıştır bizim eşkıyacık. Hadi bakalım.
Olacak. Olacak ama zorlayacak beni. Biraz zorlayacak. Bir dakika nefes al. <coughs> Nefes al. <coughs> Devam edelim bakalım. Hadi dostum. Şöyle tutarsa. Kolay olmadı ya. Daha kolay olmasını bekledim. Şuraya da taş sıkıştıralım bakalım. Bir de böyle deneyelim. Ama büyük kaya. Dümdüz peş peşe konulmuş. Enteresan. İnsan da ne için konuldu bu kayalar da. Değil mi? Yine bir anlam olmalı. Bak şimdi.
Aslında açıldı da. Aynen öyle. Çıkmayacak. Çıkacak. Böyle çekilmesi lazım. Yani bunu yerleştiren en azından bir 3 kişiymiş. Bir de eski insanlar güçlü oluyorlarmış be. Güçlü oluyorlarmış, güçlü. Dur bakalım şimdi. Böyle sinyal var mı yok mu? Bir görelim biz şimdi. Deyip. Bak sinyal tam şurada yani. Ay yumuşak bir şey ama. <laughs> Vay anasını. Deri torbacık. <laughs> Bir kese. Vallahi içi dolu. Bir kese altın diyeceğim ama inşallah altındır. Bunu buraya koyayım. Dur bakalım başka var mı? Başka yok. Çok güzel. Şimdi bakalım ne bulmuş, onu bir görelim. Buradan çıkayım da görelim bakalım ne bulmuş. Hop hop. Hop hop. <laughs> Şıngır mıngır John. Şıngır mıngır. İşte bu. İşte bu dostum. Vay be. Bir kesecik altın para. Hay maşallah. Şunların güzelliğine bak, güzelliğine. Az değil ha, bir avuç para var burada. Şuraya bak. Bak bak. Hey sese bak. Hey yavrum hey. Çok güzel. Şimdi burada da bir yer var. Çok büyük ihtimal eşkiya gizlemiş. Fazla eski olamaz.
Demek ki buraya eşkiyalar hop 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 hoppa. Demek ki buraya eşkiyalar gizlemişler bir şeyler. Güzel. Daha yukarı doğru devam edelim. Her yeri güzelce bir arayacağız. Arayacağız, tarayacağız demek ki buraları. Hadi devam. Şimdi bu üst taraftaki kayalıklara bir başlayalım bakıma. Çünkü burada olaylar ciddi. Bak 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 bak. Oba. Çok güzel. Çok güzel. Bak şurada güzel bir sunak var. Ama boş. Güzel. Şimdi böyle yukarı doğru devam edeceğim. Bu yosuncukla kasacık masacık gizlemiş olabilirler aslında ama bizdeki şans çıkmaz karşımıza herhalde. <laughs> Aslında şanslıyım ya, şanssız değilim de. İşte herkes öyle diyor ya. Herkes bir şikayet ediyor şans yüzünden. Oo. Şuracığını dedim belki bir kapaktır ama değil. Değil gibi duruyor. Karşımda bayağı büyük bir kayalıklar var artık. Güzel. Buralardan belki bir şeyler yakalayabilirim. Görüyoruz. Bayağı büyük. Tanam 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 tanam. Tanam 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 tanam. Tanam. Tanam tanam. Hoppa. Hop, anam.
Hop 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 hop. Düşeceğim. Az kaldı. Şimdi bunun da altına giymek isteyeyim. Burayı da bir görelim. Bakalım neler var. Hoppa. Allah, sanki içeri doğru bir boşluk var. Bak, anlatabildim midir inşallah. Biliyor musunuz nasıl pointer gitti? Daha da gidecek bir çubuk olsa böyle 2 metre gidecek gibi duruyor. Bu kayanın altında. Enteresan bir yer. Güzel bir yer John. Çok güzel bir yer. Dostum dostum. Hoppa. Aha aha aha. Burası bayağı güzelmiş. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak şimdi. Eşkıyalar tam buradaymış işte. Eşkıyaların olduğu yer tam burası. Görüyor muyuz? Şunu görüyoruz mi? Bakın buraya bir duvar görmüş. Şöyle. Derme çatma. Burada mı? Burada değil bana sorarsanız. Tam şurada. Ve burasını in olarak kullanmışlar. Bu yaprakların olduğu yer. Aynen öyle. Güzel bir in olarak kullanmışlar. Bak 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 ne kadar derin gidiyor. Aslında bu yapraklar doldurmuş. Belki de burada yarım metreden fazla da yaprak olabilir. <clears throat> Şimdi çantayı bırakacağım buraya. Ve buracını güzelce bir arayalım. Güzelce bir arayalım hemen.
Şuraya her yere. Oo, bak. Yaprakların içine giriş. Bunun anlamı yok bu iş. Büyük makine lazım buraya. Buraya büyük makine lazım. Ah, nereye? Neyi var? Şimdi hiçbir eşkiya çok büyük ihtimal, bak bak burası hala devam ediyor. Görüyoruz mu? Tam o para kesesini bulduğum yerin tavanda da bu şekilde. Aynen öyleydi. Çok güzel. Neresi var? Bence benim fikrim. Bilmiyorum, herkesin ayrı bir fikri vardır da. Benim fikrim eşkiya yattığı yere parasını gömmez. Çünkü o zaten hırsızlık parası. Ve çok büyük ihtimal çete birbirinden gizliyor. Herkes payını alıyor ve birbirinden paylarını gizliyorlar. Benim fikrim, kanaatim öyle. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Yani öyle bir yer, büyük makine tutulacak bir yer. Tutulması gereken bir yer hatta. Bak şurada da örülü var. Şurada bir duvar varmış. Burada da örülü. Bu yıkılmış. Ama alttaki hala duruyor. Bunlar bu alana arayamam. Bir şey bulamam. Şimdi belirgin bir yer olsa deseler bu taş, bu taş, bu taşı arayayım. Az çok belirgin. Ama burada belki yatarken bir iki tane sikke düşürmüştür eşkıyacım diye düşünüyorum. Biraz daha yukarı çıkalım bakalım. Daha yukarıda neler var. Bir görelim. Şimdi çantalar aşağıda kaldı ama kalsın. Bak buradan yukarı doğru işlenemiş. Şu arayı görüyoruz mu? Yol şeklinde. Çok büyük ihtimal oraya bir yere çıkardılar. Bir gözlem yeri vardı. O gözlem yerine çıkardılar. Çok büyük ihtimal. Biz de çıkmamız lazım. O gözlem yerini bulmamız lazım. İşte saklanacak yer burası. Bak bak. Hadi dostum bir ses ver. Hadi dostum bir ses ver. Tam yattıkları yerin hemen üzeri. Burayı kim saklar? Asıl çete lideri saklar. En yakın yer ama. Çünkü onun parasına kimse dokunamaz. Ama yok.
Şansa dokunmuşlar parasına. <laughs> Çete liderin parasına dokunmuşlar. Bize kalmış sadece bir tane garibanın parası. <clears throat> Taram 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 ney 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 taram taram taram. Vay be. Bu etrafta illaki sadece bir çete değil, birkaç tane olabilir. Yani dönem dönem hep eşkiya yaşamıştır burada. Eşkiya barınmıştır burada. Şunun üzerine bir çıkabilseydim İyi olacak ama çıkamam. En kötü açıklık bir alan buldum. Evet. Şimdi bu açıklık alanda ben diyorum videoyu sonlandırayım. Güzel, güzel bir keşifti. Vallahi güzel de bir kesecik para buldum. Ama çetenin inini de bulduk. Eşkiya çetesinin inini, dinini hepsini bulduk. Sadece o inine bir büyük makine tutulsa olurdu. Tabii başka zaman, başka zamanda olmazsa artık başkası ne kalsın diyorum. Benim sizden ricam, şurada bir tane beğeni butonu var. O beğeni butonuna basmadan geçmeyelim. Tabii eğer videoyu beğendiyseniz bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.